Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu'nun kararı uyarınca Avukatlar Haftası bu yıl bir sekiz Nisan tarihleri arasında bir dizi etkinlikle kutlanacak. Türkiye Barolar Birliği Avukatlar Haftası etkinlikleri çerçevesinde üç yarışma düzenlendi. Ankara, Çankırı, Konya, Çorum, Afyonkarahisar, Nevşehir, Kırıkkale ve Eskişehir barolarından stajyer avukatların katılımıyla gerçekleştirilecek olan kurgusal duruşma yarışması üç Nisan iki bin on iki Salı günü saat on birde başlayacak. dört kurgusal duruşmanın ardından on altı otuzda sonuçlar açıklanarak ödül töreni gerçekleştirilecek. İlki geçen yıl gerçekleştirilen içeriden hükümlü ve tutuklular arası resim yarışmasının bu yılki konusu özgürlük. Cezaevlerindeki hükümlü ve tutukluların özgürlük kavramına bakışlarını sanat yoluyla sergilemelerini sağlamak, özgürlük kavramına içeriden bakış ile dışarıdan bakışı sanat ve hukukun buluşma ortamında karşılaştırmak amacıyla düzenlenen yarışmanın sergisi üç Nisan iki bin on iki Salı günü saat on sekizde açılacak. Yarışmanın seçici kurulunda Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyesi Avukat Turgay Bilge, Türkiye Zonguldak Karaelmas Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Ali Asgar Çakmakçı, Türkiye Barolar Birliği Başkan Danışmanı Avukat Orhan Ekmekçioğlu, Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümü Öğretim Görevlisi Füsun Kabalcı, Gazi Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Lütfi Özden yer alıyor. Geçen yıl ilki gerçekleştirilen Ulusal Fotoğraf Yarışması bu yılda iki kategoride düzenlendi. Hem tüm fotoğrafçıların hem de avukatların katılımına açık yarışmayla toplumumuza avukatlık ve avukatlık mesleğiyle ilgili kavramlarda olumlu mesajlar verecek özgün sanat ürünlerinin elde edilmesi amaçlanıyor. Yarışmanın genel katılıma açık bölümünün konusu özgürlük. Yalnızca avukatların ve stajyer avukatların katılımına açık olan bölüm ise serbest konulu. İkinci Ulusal Fotoğraf Yarışması sergisi beş Nisan iki bin on iki Perşembe günü saat on sekizde açılacak. Seçici Kurul'da Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyesi, Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyon Başkanı Turgay Bilge, AFİTAP'tan fotoğraf sanatçısı Yücel Demir, fotoğraf sanatçısı İbrahim Demirel, fotoğraf sanatçısı Avukat Altuğ Oymak, fotoğraf sanatçısı Sami Türkay yer alıyor.
Türkiye Barolar Birliği bu yıl Avukatlar Haftası dolayısıyla Hukukçu Şairler Şiir Seçkisi hazırlanmasına karar verdi. Meslektaşlarımızın yoğun ilgi gösterdiği seçki altı Nisan iki bin on iki Cuma günü saat on yedi on beşte açılacak sergi ile tanıtılacak. Sergi açılışının ardından klasik müzik eşliğinde şiir dinletisi gerçekleştirilecek. Seçici kurulda şair yazar Mehmet Başaran, şair yazar Ataol Behramoğlu, Varlık Edebiyat Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Enver Ercan, Sözcükler Edebiyat Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Turgay Fişekçi, Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Avukat Celal Ülgen yer alıyor. Türkiye Barolar Birliği İnsan Hakları Merkezi'nce düzenlenen Adli Kontrol Tedbiri ve Uygulaması, Ceza Adaleti ve Avukatlık Mesleği konulu bilimsel toplantı altı yedi Nisan tarihlerinde saat on dörtte başlamak üzere iki gün sürecek. Açış konuşmasını Türkiye Barolar Birliği İnsan Hakları Merkezi Başkanı Serhan Özbey'in gerçekleştireceği panelin altı Nisan iki bin on iki Cuma günü gerçekleştirilecek ve Profesör Doktor Sami Selçuk'un yöneteceği ilk oturumda İstanbul Kültür Üniversitesi Hukuk Fakültesinden Profesör Doktor Durmuş Tezcan, İstanbul Barosu'ndan Avukat Bahri Bayram Belen ve gazeteci Sedat Ergin konuşmacı olarak yer alacak. yedi Nisan Cumartesi günü Profesör Doktor Rona Aybay'ın yöneteceği oturumda Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden Profesör Doktor Muharrem Özen, Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesinden Doçent Doktor Tuğrul Katoğlu, Ankara Barosu'ndan Avukat Selçuk Kozağaçlı görüşlerini açıklayacak. Aynı gün gerçekleştirilecek olan Profesör Doktor Osman Doğru'nun yönetiminde üçüncü oturumda konuşmacı olarak Yaşar Üniversitesi Hukuk Fakültesinden Profesör Doktor Mustafa Ruhan Erdem, Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden Profesör Doktor Hamide Zafer ile Türkiye Barolar Birliği Baş Hukuk Müşaviri Avukat Özcan Çine konuşmacı olarak yer alacak. Avukatlar Haftası dolayısıyla hukuk fakültelerinde kurulacak standlarda Türkiye Barolar Birliği yayınları ve etkinlikleri tanıtılırken beş Nisan iki bin on iki Çarşamba günü de Hukuk Fakültesi öğrencilerinin katılacağı bir açık tartışma gerçekleştirilecek. ELSA işbirliği ile gerçekleştirdiğimiz etkinlikte Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden Doktor Barış Teksoy'un yöneteceği tartışmada panelist koltuklarına Hukuk Fakültesi öğrencileri oturacak.
Hukuk fakülteleri öğrencilerinin gözüyle Türkiye'de hukuk eğitimi başlıklı tartışmada kontenjan artışının eğitim kalitesine etkisi, hukukun globalleşmesinde uluslararası hukukçu olmak, avukat adaylarının mesleki kaygıları ve Türkiye çapında elliden fazla hukuk fakültesi nitelik mi nicelik mi konuları ele alınacak. Müzik, semah, tiyatro ve balenin iç içe geçtiği Yunus Emre Gel Gör Beni gösterisi üç Nisan iki bin on iki Salı günü saat on dokuz otuzda sergilenecek. Müziklerini İpek Mutaf Böler'in hazırladığı etkinlikte Ankara Devlet Opera ve Balesi sanatçıları izleyenleri büyülü bir atmosfere taşıyacak. Hukukun geçirdiği gelişimin belgeler, fotoğraflar, heykeller, gravürler, resimler, cübbeler, daktilolar ve daha birçok nesneyle anlatılan Türkiye Barolar Birliği Hukuk Müzesi üç Nisan iki bin on iki Salı günü saat on sekizde açılacak.